Evet, herkese günaydın. Merhabalar, ben Emir Arslan. Sizleri saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Rum. Evet, dün aksa, dün akşam üzeri oynanan Rize'de bir maç oynandı. Maç berabere sonuçlandı. Trabzonspor'un böylece galibiyet hasreti üç maça çıktı. Maça çıktı. Yani biliyorsunuz üç maçlık galibiyet hasreti üç maça çıktı. Yazık ya yazık. Bakın yönetim, bakın üç nokta transferler şampiyonluk transferi diyemem. Gelecek sezonun kadrosunun birinci evresi olduğunu düşünüyorum yani. Yine de kadro istikrarı sağlamamız lazım. Yani eğer yani bakın biliyorsunuz artık kadro yetersizliği çok gözle görülebilir vaziyette. Evet. Biliyorsunuz kadro yetersizliği bence kaleye alınmalı. Yani zirvede koparan sorunlarını söyleyeyim. Birincisi gol yollarındaki sıkıntı. İkincisi kadro yetersizliği. <laughs> O geçti artık. Alperen Bey seneye, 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 seneye. Seneye inşallah. Evet. O iki sorunlar çözüme kavuşturulursa Trabzonspor bence gelecek sezonun şampiyonluğun en güçlü adayı olacağından şüphem olmadığını düşünüyorum. Evet. Yani birincisi gol yollarındaki sorun. İkincisi kadro derinliğinin olmayışı. Bunlar ikisi çözüme kavuşturulursa Trabzonspor şampiyonluğun en büyük adayı olabilir gelecek sezonda. Tamam. Bu iki maddeyi kaleye almalısınız. Artık kadroyu sil baştan yapmayın. Evet. Sörloth yerine forvet bakacağınıza gidip sezon başında gidip Diabate, Afobe ve Baker gibi futbolcu kırıntılarını transfer ettiniz. Bu size eksi yazar. Tamam. Biliyorsunuz. Bakın gittiniz oradan Sörloth'u sattıktan sonra futbolcu kırıntılarını kim varsa topladınız, getirdiniz Trabzon'a.
Ç- yani söylediğimiz söz var. Trabzonspor vasata tamah etmez sözümüz var. Sö- tamah etmez. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Evet. Bakın. Umarız gelecek sezon gönül rahatlığıyla seyredeceğimiz bir Trabzonspor olması dileğiyle ile. Umarız, dileriz ki gelecek sezon gönül rahatlığıyla seyredeceğimiz bir Trabzonspor'umuz olsun. Biliyoruz. Evet. Yani kredi, evet yani en azından Avrupa'ya gidelim. Neden orada para lazım çünkü para. Evet. Yani gittiniz. Kim varsa futbolcu kırıntılarını getirdiniz. Sonuç hüsran. Değil mi? Değil mi? Evet. Biliyorsunuz. Sezon başında hatalar söyleme Ağaoğlu ve ekibinin. Birincisi tecrübesi olmayan Eddie Newton'u getirmek. İkincisi kadro mühendisliğinde yapılan hatalar ve kimliği belirsiz futbolcular getirdi. Herkesten Sörloth beklemek en büyük hata. Bazen Sörloth çıkmayabilir. Herkes o kimliği belirsizden Sörloth çıkacak algılamanızı pek doğru bulmuyorum. Üçüncüsü teknik ekibin ve sağlık ekibi ve kondisyonerin olmayısı. Tamam. Umarız bunları halledilmeli. Gelecek sezon da hedefimiz şampiyonluk olduğundan eminim. Bu sezondan geçti diyebiliriz. Trabzonspor'un bence şampiyonluk şansı kalmadı arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bugün de Milar'dan sonra galibiyet hasreti üç maça çıktı. üç maça çıktı yani. Evet. Galatasaray'a bir bakalım. Galatasaray şampiyonluğu hiç hak etmiyor bu sezon. Hiç. Evet.
O üstüne çöp futbolcuları aldılar, getirdiler. Yazıktır, günahtır. Taraftarlar bakın, siz de Hüseyin Türkmen'i kötülemeyi bırakın. Ondan sonra yok da bundan sonra yok, öyle yok, öyle yok. Performansı düşüyor. Yok. Yabancı hayranlığını bırakın. Kın. Evet. Futbolcu sağlamaktan bak Hüseyin Türkmen'in performansı düştü. Yazık ya yazık. Hiç kazandıramayacak mıyız futbolcu? O da bizim evladımız. Hata yapabilir, düzeltilebilir, telafi edebilir. Yani o o ya Trabzonspor fan sayfalar, size söylüyorum. Videoda o salak şarkısı vardı, o salak o şarkısı. Ondan dalga geçtiniz. Sonuç kötü oldu. Artık yabancı hayranlığı bırakın. Neden bırakın? Çünkü kulübe zarar veriyor. Tekrar söylüyorum. Yabancı hayranlığı kulübe zarar verir. Artık Hüseyin Türkmen'e ve Serkan Asan'ı kötüleyenlere söylüyorum. Gidin yabancı spor kurun. Trabzonsporlu olun. Yabancı sporlu olmayın. Burası Trabzonspor. Yabancı spor değil. Gidin yabancı spor kurun. Evet. Biliyorsunuz. Ayrıca söylüyorum size yönetim. Gittiniz topladınız sezon başında futbolcu müsveddelerini. Yazık günah değil mi ya? Gidip Plaza, Afobe, gidip Plaza, Afobe ve Baker gibi çöpleri transfer etmeyin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.